Dostlarım herkese selamlar. Bugün Otorulette 50 TL'lik bir bakiye ile karşınızdayım. Çekilişten kazanmış olduğu, takipçimin kazanmış olduğu bir 50 TL bakiyesini abi bana gönderme, sen 50 TL'yi bir kasana yükleyip benim için oynar mısın dedi. Normalde böyle şeyler yapmıyorum. Ama ricasını kıramadım. Onun için bugün bir güzel bir başlangıç yapmayı düşünüyorum. İnşallah ona da kazanç sağlarız. Şöyle ben beklediğim rakamlardan alıyorum size konuşurken. Masayı zaten takip ettim. Yine beklediğim rakamları aldım. Ama 5, 15, 35 ilk elden alırsak çok da güzel olur. Kal lan orada kal. Kal. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İki tık attı. 21'den aldık. Ufak da olsa yine aldık. Boş geçmedik en azından. Ben şöyle bir 21 arkasına 22, 23 aldım. Yüksek. Bir 5 komşu ve 20 komşu yaptım dostlarım. Bakalım. Boş geçmeyelim. Güzel, güzel. Süpersin be. Süper. Çok güzel oldu. En azından bir ivme yakaladık. En azından kasayı istediğimiz seviyeye getirdik. Bu gayet iyi oldu. Şimdi bir bakalım dostlarım. Dostlarım bu arada kusura bakmayın. Oyunu durdurmak zorunda kaldım. Telefonum çaldı. Önemli bir telefon aldım. Ben şöyle bir hemen sağdan alacağım tekrar. Kasaya güzel bir ivme yakaladık zaten. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Nerede kalıyorsun ya? Ben yine bir tekrar sağ taraf yükleneceğim. Bu kardeşime kazanç sağlayacağım. Başka yolu yok. Böyle sağ taraf komple kapattım. En sonunda 1'e aldım. Bakalım. Kal lan kal. Kal be. Süpersin be. Süper amına koyayım be. Çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu ya. Abi çok iyi oldu ya. Ben hemen güzel gaza gelmişken sağlam bir sayılarımı kapatayım abi. Hemen bir T-Row Plans sol Zero'nun da sağına doğru aldık abi. Zero'nun sağa doğru. Ya çok iyi oldu ya. Çok güzel koyduk. Bundan da alırsak çok temiz olur be. Çok temiz olur. İşte bu be. İşte bu amına koyayım be.
Noktalarla koymaya devam dostlarım. Şöyle bir küsuratı da hemen 3'e atacağım. Daha fazla zorlamayacağım. Çok güzel bir kazanç oldu benim kardeşime. Hediyemiz olsun. Dostlarım dediğim gibi önemli bir telefon almıştım. Onunla beraber de gaza geldim. Amcam aradı köyden. Eşeği satmış. Tarladan yol geçecekmiş. Amına koyayım, milyoner olduk. Bildiğiniz gibi değil. Bayılıyorum. Neyse dostlarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Güzel bir kazanç oldu. Her gün bir vurguna devam. Kardeşimizi sevindirmiş olalım.